Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Swondy, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda şöyle şu an seksen sekiz bin iki yüz kupayız. Bu videoda arkadaşlar bir seksen sekiz bin üç yüz elli falan o civarlarda bir kupa olmayı düşünüyorum. doksan bin kupaya kasma serisinde devam ettiriyoruz arkadaşlar. Şu an kaçıncı serideyim gerçekten hatırlamıyorum. Ama bu seriyi bu videoda arkadaşlar devam ettiriyoruz. Bu videoda da bir yüz elli veya yüz kupa falan kasacağım. Tek hesaplaşmada oynayacağız, Lumu ile oynayacağız. Fakat ondan önce arkadaşlar şuna bir yıldız gücü almak istiyorum. Ben bu ikisini de okudum arkadaşlar. Bence en mantıklısı bu. O yüzden bunu alacağım. Şöyle direkt bunu aldım arkadaşlar. Çünkü bu soldaki arkadaşlar sadece ultide kullanabiliyorsunuz. Ama bunu arkadaşlar mermilerinize kullanabiliyorsunuz. O yüzden ben bunu aldım. O zaman arkadaşlar fazla uzatmaya gerek yok. Abone olup like attıysanız ilk maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar ilk maçımıza başladık. Şurada bir tane Votfir diye bir tane arkadaşımız var. Şunu bak. Ha bakın arkadaşlar yıldız gücümüz bu işe yarıyor işte. Adamı yavaşlatıyoruz bu mermilerimizi çektiğimiz zaman. Bak şöyle mesela gördüğünüz üzere adam yavaşladı arkadaşlar. Yani böyle bir garip ama bence de güçlü yani bir yandan. Diğer yıldız gücünde de arkadaşlar şöyle bir olay vardı. Ultimizi attığımız zaman arkadaşlar hasar veriyorduk. Yanıyordu arkadaşlar. Amber'ın ultisi gibi yakıyorduk etrafı. Ama ben bu arkadaşlar bence yıldız gücü daha mantıklı gördüm. O yüzden bunu aldım. Bir dakika arada kalmayalım. Lan ne yapıyorsun oğlum bu? Lan bir dakika. Çok arada kaldım. yüz canım var. Ölüyordum az kalsın. Şimdi dikkat edelim arkadaşlar. Mermileri de attım da çeksem mi acaba? Bir canım da olsun öyle çekeyim. Buraya da çekeceğim. Şimdi dur. Çekmedim. Tamam çektim. Şöyle arkadaşlar ateş bastım. En azından adam buraya gelmesin diye ateş bastım bu arada. Çünkü adamın buraya gelmesi arkadaşlar bayağı bir sıkıntı çıkartır. Şöyle vurdum. Tamam şöyle bir, bir tane ulti. Vallahi çok güzel ulti attık. Son anda onu da öldürdük. Bu arada hesaplaşmaya kalmışız. Nerede hesaplaşmaya kaldık? Ben de bilmiyorum. Galiba Pam'le hesaplaşmaya... Aynen adam on yük olmuş. Biz bu Pam'i nasıl keseceğiz? Vallahi arkadaşlar bu adam hayvan. Hayır. Lan ultisine hasar yiyoruz bunun. Abi ultisinde öldük adamın. Şimdi adamın ultisinden çıksak adam bize vuracaktı. O yüzden maalesef ki duvarın arkasına dolanacaktım. Ama adamın da ultisi varmış, bizi öldürdü. Evet arkadaşlar yeni bir maça daha başladık. Hemen şu yükleri alacağım. Sonrasında şu yükü de alalım. Sonra buralardan hafif bir uzağa gidebiliriz aslında. Çünkü burada kit var. Yani kit bizi kesebiliyor arkadaşlar büyük ihtimalle. O yüzden kite dalmak da istemiyorum. Şurada bir tane bir var bu arada. Ateş attım. Oğlum az kala ölüyorduk var ya, o mermisini tuttursaydı belki de ölmüştük şu an. Arkadaşlar dikkatli bir şekilde oynamamız lazım. Yalnız biz çok arada kaldık. Mermilerimi bir çektim. İnşallah fazla da sıkışmayız diyeceğim de Tara hala üstümüze gelmeye devam ediyor. Şöyle arkadaşlar Tara... Aha! Tam Tara'nın ölmesi çok güzel oldu. Çok güzel öldürdük Tara'yı. Şuradan hala Pearl gelmeye devam ediyor gibi. Şöyle Pearl'e vuracağım arkadaşlar biraz. Şöyle çektim, mermilerimi yavaşladı. Şöyle hadi. Vallahi arkadaşlar aa, alamadık. Hadi bir tane tutması lazım mermilerimi. Şunu tuttu ve güzel arkadaşlar. Pearl'ü kestik. Şimdi ortaya doğru gidelim. Çünkü ortada B vardı. Bir de Edgar var arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam. Büyük ihtimalle Edgar vardı.
Ee, ve yok, Lily kalmış sonra. Tamam. Şurada Lily duruyor bu arada. Ee, ama dur bakayım onu nasıl keseceğiz. Şöyle ultimi atsam ölür mü? Vallahi arkadaşlar adam aksör falan atmadı. Biz de direkt öldürdük ultimiz sayesinde. Evet arkadaşlar, yeni bir maçımızı da başladık. Hemen şu yükleri alacağım ben. Sonrasında da Emz'e dalabiliriz aslında. Ya da dalmasak mı Emz'e bilmiyorum ki, vallahi karar veremedim. Bence Emz'e dalabiliriz. Ateş bastım. Şöyle Emz gelecek, yavaşladı. Şöyle de öldürmemiz yok mu? Canı çok az kaldı. Büyük ihtimalle onun, ama bir türlü öldüremedik maalesef ki. Evet, öldürseydik var ya onu çok güzel olacaktı. Ama maalesef ki arkadaşlar adam çok küçük bir canla kaçtı. Aa, yavaşlatırız buradan. Şuradan da öldürürüz. Oğlum niye çektim mermiyi çok hızlı bir şekilde? Ya arkadaşlar yanlışlıkla oldu. Orada yanlışlıkla mermiyi hızlıca çekmeseydim o adam ölmüştü şu an. Ama benim hatam yüzünden o adamı öldüremedik. Burada sütü mermilerime geldi. Şöyle de mermilerimi attım ve sütü ölmedi. Bir dakika, onu öldürürüz aslında. Şöyle o adam güzel. Ultisini <laughs> atmıyor adam. Boş boş geziniyordu. Biz de öldürdük onu güzelce. Şimdi Emz şu yukarıda galiba. O zaman bu yukarıda. Ee, o zaman burada burada değildir. O Emz nerede bu arada bilmiyorum ki. Burada olabilir. Evet, yok, burada Fang varmış. Ama biz Emz'i arıyoruz. Emz oğlum çok fena hasar yedim yalnız. Bir dikkat etmem lazım. Emz burada yoktur inşallah. Evet, burada yokmuş. Yalnız her an ölebilirim arkadaşlar gerçekten. Ee, bir de üstüne Fang darlıyor zaten. Şöyle bir ultimi attım. Evet ama maalesef ki öldüm. Yani Nani zaten yüksek hasar vurduğu için arkadaşlar. Bir de yükü de fazlaydı adamın. Bir de solda üstüne Fang de olduğu için arkadaşlar maalesef ki bu maçta öldük. Ama ekstra olarak kupa almışız. Güzel. Hatta mistimiz de var zaten. Toplam artı dokuz kupa aldık arkadaşlar. Hatta iki tane de görev yapmışız üstüne. O zaman arkadaşlar ben biraz kupa kasıp hemen geliyorum. Vay be, gizemliden Dracoy kostüm geldi bu arada. Evet arkadaşlar, şöyle yeni bir maçta daha başladık. Bu arada yeni map geldi arkadaşlar. Bolluk ve kıtlık geldi. Yani burada ilk defa Lumi oynuyorum. Bakalım Lumi burada nasıl gidiyormuş, hem bunu göreceğiz. İlk defa böyle bir map'ti arkadaşlar. Yani bolluk ve kıtlıkta. İlk defa Lumi oynuyorum. Bakalım nasıl geçecek maç. Harbiden ben de merak ediyorum. Ve burada pek de Lumi'nin geçeceğini zannetmiyorum da göreceğiz. Bakalım neler yapacağız bu maçta. Bu arada harbiden bu maçta arkadaşlar Lumi'nin gitmesi zor. Ben yine de elimden geleni yapmaya çalışacağım ama yine de burada. Şurada bir tane Spike var. Bir dakika, ateş bastım. Çektim. Abi tutsaydı var ya çok güzel olacaktı aslında da. Bu adam şimdi ultisini atıp bizi kesmesi yok mu? Vallahi inşallah kesmez bizi. Ama adamın üstüne gidersek keser yani, niye kesmesin? O yüzden arkadaşlar dikkatli oynamamız lazım. Bu arada son yirmi beş kupa kaldı arkadaşlar üç yüz kupamıza, yani seksen sekiz bin üç yüze. Şimdi ortaya girmek istiyorum da orta benim için çok sıkıntılı. Aa, şurada biri var. Koltuğunu kesti. Şöyle ben de koltuğa kessem var ya çok güzel olacak da. Şöyle hadi. Abi keser miyim onu ya? Tam ultisini boşalttı arkadaşlar. Bence onu keseriz. Hadi bakayım.
Onu kesmem lazım arkadaşlar ya benim. Hadi çektim. Çok güzel yavaşladı. Ateş bastım. Çektim tekrardan. Tekrar yavaşladı ve ateşim öldü. Arkadaşlar onu çok güzel öldürdük. Ama şimdi çok sıkıntılı bir maç geçecek. Çünkü sona Spike kaldı gerçekten de. Eyvah öldük. <laughs> Yani Spike direkt arkadaşlar ultisini attığı için bizi yok etti. Ve arkadaşlar en azından ikinci olduk ve toplam on kupa aldık Winstream sayesinde. Hatta şöyle de sizlere göstereyim, hem de ben de bakmış olayım. Son on beş kupa kaldı seksen sekiz bin üç yüz olmamıza. beş kupa sonra da yani bu maçtan sonra yedi yüz kupada Lumi yapmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, yeni bir maça daha başladık. Fakat bu Leon'un ne yapmaya çalıştığı hakkında hiçbir fikrim yok. Adam ölmeye geliyor herhalde, yani bilmiyorum. Ve onu da şöyle öldürdük. Evet öldürdük. <laughs> Leon'un ne yapmaya çalıştığı hakkında hiçbir fikrim yok bu arada. Beni öldüreceğini falan zannetti herhalde ama benim kim olduğumu bilmiyor. Şöyle arkadaşlar, burada biri var mı? Burada biri yokmuş. Var gibi geldi de biri yokmuş orada. Şu yük hızlısından alalım. Aldık şimdi dört iki yüz ortaya gitsem mi diye bir düşünüyorum da. Oha orada ne oluyor oğlum? Şu Lumi'yi kesebilir miyim? Kestim vallahi. La ben nasıl öldüm? Abi kafayı yiyeceğim, ben nasıl öldüm? En azından iyi ki win streak gitmedi var ya. altıncı olsaydım kötü olacaktı. Evet arkadaşlar, son maçlarımızdan birine başladık. Bu maçtan sonra büyük ihtimalle bir veya iki el daha gireceğiz arkadaşlar. O zaman videoyu maalesef ki kapatacağım. Şu an son maçlardayız arkadaşlar. Şimdi buralarda bakalım biri var mı? Ateşi basacağım orada. Aha şurada oha Dog'a baksanıza kaç yük aldı adam. Yavaşladı bu arada. Ama kessek var ya çok güzel olacaktı ama Leon kesti. Biz de en azından şuna hasar verelim arkadaşlar, bir ultimizi dolduralım. Şöyle çekeceğim mermimi, çektim ama biri yokmuş. Şimdi şurada biri olabilir veya buralarda biri olabilir arkadaşlar. O yüzden hem varmış harbiden. Bir de arkadaşlar adamlara biz bayağı bir antilik çıkartıyoruz zaten yavaşlattığımız için de. Şöyle şöyle, şöyle. Tamam çektim tekrardan. O, e, ultiyi görmediniz. Şöyle. Hayır hayır hayır. Tekrardan ultimi doldurdum, dolduracağım neredeyse bu arada. Bu ne yapıyor bilmiyorum bu arada. Lan lan. Hayır. Abi canım bir. Arkadaşlar canım bir. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. İnşallah ölmem ama. Gelirse geldi. Kanka ben ne yapacağım? Arkadaşlar ben ne yapacağım? Harbiden bilmiyorum ne yapacağımı, öldüm. O kadar arada kaldım ki. Şimdi sola gitsem biri var. O beni yok eder zaten. Ortada kaldım, sıkıştım ya. E, bu maçtan da arkadaşlar sekiz kupa aldık. yedi yüz beş yaptık bu arada. Bakalım kaç kupa kalmış. on kupa aldık ve arkadaşlar son beş kupa kalmış. O zaman son maçımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar bir değişiklik olsun dedim ve Finx aldım. Hep maçın başından beri arkadaşlar Lumi ile oynuyorduk. Ben de şimdi Finx alayım dedim. Değişiklik olsun dedim en azından arkadaşlar. Şurada bu arada Stu var. Ona bir tane aksesuar atabilirim de. Burada ne zamandır Finx oynamıyorum. Harbiden biraz Finx unuttum. Şu aksesuarıyla arkadaşlar durduruyorduk değil mi zamanı? Yani vurduğumuz karakteri durduruyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Aa şunu öldürebilirim. O nasıl bir kolum var benim. Ah be, artık eski Swondy yok. Neyse arkadaşlar bu arada şuradaki Shelly öldü.
Şimdi Crow'a dalmayalım bence çünkü onu biraz zor öldürürüz. Şurada ki, kim var? Leon varmış. Oğlum buradan Chester çıktı. Arada kalmak istemiyorum. Bir dakika, o zaman buradan çıkalım biz arkadaşlar. Aksarı bastım. Şöyle tutturduk ona da. Ama çok fena hasar verdiği için arkadaşlar fazla da bir dalmayacağım. Hiç dalmayayım. Şu Ram'ı hafiften vurayım da bana vurmayacak bir şekilde. Ben takım olmamacı. Beni bilenler bilir. Yani takım olmamaya çalışıyorum ben genelde. Tam tanımış olabilir arkadaş ama yine de kusura bakma kanka. Kalp atacağım ama takım olmayacağım. Bu arada ultimi doldurdum. Ultimi kullansam mı diye bir düşünüyorum da. Ee, vallahi çok kararsızım arkadaşlar. Ultisini attı bu arada. Ya şuraya şimdi ultimi atsam çok duvar var önümde. O yüzden duvarlar yüzünden ultim boşa çıkabilir. O yüzden bence ultimi atmamın pek de bir anlamı yok. Abi bu arada şu, eğer adam atlarsa arkadaşlar sütü aksesuar basıp ultisiyle atlarsa direkt ultimi atacağım ben. Ama öyle bir bence salaklık yapmaz herhalde. Çünkü çok riske girer böyle bir şey yaparsa. Bir aksesuarımı bastım. İnşallah biri gelmez. Biri gelirse nane yiyebiliriz. Şöyle bir dakika. O ne oluyor? Bir dakika bir dakika bir dakika. Hocam çok yanlış oldu. Unuttum mu adamın zaman durdur durdurduğumuzda bir de konuşabilsem. Arkadaşlar zaman durduğumuzda bir an konuşabiliyoruz zannettim. Konuşabiliyoruz da biliyoruz zannettim işte. Ama maalesef ki aha. Vay, El Primo ultisini doldurdu. Dikkat edelim. Hayır. Tam çok iyi. El Primo takım mı oldunuz? Oğlum çok sıkıntı. Eyvah. El Primo geliyor. Şunu arkadaşlar öldürdüm. Ş ee, ben gaza öleyim. E, en azından El Primo ölmedik. Helal olsun bize. Arkadaşlar şöyle ikinci olduk. Bu videoda da arkadaşlar yüz kupanın üzerinde toplam olarak yüz bir kupa kasmışız. Helal olsun lan bize. Arkadaşlar bu videoda yüz bir kupa kastık. Bence çok eğlenceli, çok da güzel bir video oldu. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.